Veya böyle. Şimdi toprağın altından daha değerli kuşkusuz Kaz Dağları'nın üstü. O bakımdan çok dikkatle davranmak gerekir. Çünkü aynı zamanda burası bu bölgenin ekosisteminin en önemli parçası. Biga Yarımadası'nın ana kaynağı burası. Özellikle su kaynakları açısından. Zaten antikelere de bakarsak burası olmasaydı ne Troya olurdu, ne Asos olurdu, ne Parion olurdu ya da diğer bütün antikite kentleri burada kurulurdu. Onların kurulma vesilesi de aynı zamanda burası ve yine dünyaya mal olmuş mitoloji kaynağı. Batı ülkelerinde hatta Çin'e kadar buranın mitolojisi okutulur ilkokuldan itibaren ders kitaplarında. Dolayısıyla burası her konuda, akla gelebilecek her konuda bizim esin kaynağımız, varoluşumuzun nedeni, yaşam kaynağımız. Herhangi bir küresel ısınmanın sürmesi halinde burada bizim sığınağımız esasında ve gen kaynağı diğer yandan. Diyelim ki bir yerdeki zeytin ağaçları hasar görse ya da kurusa, bir mücadele edilemeyecek bir soruna karşı karşıya kalınsa, bizim buradan aldığımız yeni genler bütün dünyaya yeniden zeytini sunabilir ya da tıbbi biyoloji açısından son derece verimli bir endemik bitkilerin olduğu bir alan aynı zamanda. İlaç sanayi için bulunmaz bir fırsat, hele günümüz ilaç sanayi için buranın asla heba edilmemesi gerekir. Özetle zaten biz de Kültür ve Tabiat Varlıklarını Koruma Bölge Kurulu olarak kararları alıyoruz ve buranın önemini bütün ulusumuzla ve dünyayla paylaşmak istiyoruz. Her şeyden önce buranın haritasının işlenmesi gerekiyor. Yani neresi doğal sittir, neresi arkeolojik sittir, neresi tarihsel sittir, bunların dereceleri nelerdir ve bunlar dijital ortama geçirilmiş midir? Bunları bir dijital platformda görebilir miyiz ya da bunlara haritaları açtığımız zaman net sonuçlara ulaşabilir miyiz çalışmasının yapılması gerekir. Ve toplumu aydınlatmak da her şeyden önce çok önemlidir. Özellikle bu konuda yapılan ve yapılacak olan çalışmaların bilimsel açıdan başlatılması için de aynı zamanda Balıkesir Üniversitesi'nin ve Çanakkale 18 Mart Üniversitesi'nin çok değerli çalışmaları vardır. Ben buraya Yıldız Teknik Üniversitesi'nden geldim ama gördüm ki her alanda tarımdan ziraate, zoolojiden botaniğe kadar inanılmaz çalışmalar, bilimsel araştırma projesi, TÜBİTAK projesi ve Devlet Planlama Teşkilatı projesi olarak yapılmış çalışmalar mevcut. Bunların değerlendirilmesi sonucunda zaten görülecektir ki burada asla bir müdahalede bulunmaması gerekir. Bu kaynaklara dokunulmaması gerekir. Burası bizim akciğerimizdir. Biraz önce İsviçre Alplerinden bahsettiniz.
Evet.
İsviçre Alpleri biliyoruz, süt ve süt ürünleri kaynağıdır, oksijen kaynağıdır. Ama Kaz Dağı bunlarla birlikte Alplerin ilavesi olarak mitoloji kaynağıdır aynı zamanda, tarih kaynağıdır, coğrafya kaynağıdır. Su potansiyeli bakımından çok önemli bir değer taşır.
Zeytiniyle de dünya nam salmıştır Kaz Dağları bu arada. Onun da altını çizelim. Az önce siz de söylediniz Sayın Altınoluk. Şimdi oksijeninden bahsettik, kültür varlığımız olduğundan bahsettik. Zeytiniyle de nam saldığını bir kere daha vurgulamış olduk. Orada o maden arama çalışmasının yol açacağı tahribata biraz değinebilir misiniz Sayın Altınoluk? Bugün nasıl Kaz Dağları, bu çalışma başladıktan sonra nasıl olacak o bölge?
Zaten Sayın Hakan bunu görüyoruz. Bergama'da örneğinde de gördük ve bu tür tahribat olan yerlerde de gördük.
Hı hı.
Bırakın maden aramayı, taş ocağı işletmelerinde bile bu ne derece büyük bir tahribat yaratıyor. Bunların hepsi de bütün her yerde görülmekte. Dolayısıyla hele tehlikeli bir yöntemle, gerçi deniyor ki işte soluduğumuz havada zaten siyanür var veya suda siyanür var ama burada bunun yine bu yöntemle arıtılması ve üretilmesi ve orada çok büyük oranda havuzların yapılması, çökeltinin sağlanması ve onun teknolojisi zaten o bölgenin kaynaklarını ve suyun kirliliğini birlikte getirecektir. Zaten yerel gazetelerde burada Çanakkale'de görüyoruz. Birçok gazetede bu var. Birçok köyler ve hatta ilçeler sularının bulanık akmaya başladığından söz ettiler. Şimdi bulanık akmanın dışında eğer orada şimdiki su madde değerinin dışında artı kirlenme değerleri oluşmaya başladığı zaman bunu arıtmak mümkün değil.
Evet.
O altınlar hiçbir şekilde işe yaramayacaktır bu durumda ve hiçbir zaman geri gelinemeyecek, alınamayacak bir hazineyi kaybetmek durumuyla karşı karşıya kalacağız.
Evet.
Burası dediğim gibi bizim gelecek kuşaklara aktarmamız gereken ve bizim de varoluşumuzun nedeni olan bir coğrafya her konuda.
Hı hı.
Dolayısıyla bu ister istemez bir tahribat yapacaktır. İsterse dünyanın en gelişmiş teknolojisi kullanılsın, bu sürecektir. Halbuki burada hep tarım ve tarıma dayalı sanayi olarak bir vizyon belirlenmişti Çanakkale'de. Şimdi ise bunun dışındaki bir vizyon Çanakkale özellikle toplumsal kitle örgütleri açısından yurdumuzun en zengin bölgelerinden birisidir. Burada sorunlar çıkmaya başlayacaktır diye düşünüyorum.
Sayın Altınoluk, süremiz çok az kaldı. Kısaca şu konudaki yorumunuzu alabilir miyim, düşüncenizi alabilir miyim? Şimdi böylesine zengin bir geçmişi olan, organik tarımın yapılabildiği, turizm açısından da faydalı bir bölge eğer yurt dışında yer alsaydı böyle bir çalışma yapılabilir miydi? Tepki ne olurdu efendim? Kısaca düşüncenizi alabilir miyim?
Bence hiç kimsenin aklına bile böyle bir şey gelmezdi. İsviçre Alplerinde örneğin altın madeni olsaydı biz bu altını çıkaralım diye Hiç kimsenin, yoldan geçen insanın bile aklına böyle bir şey gelmezdi. Dokunulmazdı. Dokunulmaması gerektiğini herkes bilirdi. Eğitimin sonucu olarak ve doğa bilinci olarak. Burada da bizim biraz önce bahsettiğimiz gibi İsviçre Alplerinden çok daha değerli olan bu coğrafyamızı korumamız, kollamamız gerekir. Üniversitelerin, sivil toplumun, kamunun, yerel yönetimin işbirliğiyle burada çalışmalarımızı sürdürmemiz ve üniversitelerde özellikle yapılan bu son derece bilimsel araştırma çalışmalarının kullanılması ve ortaya konulması zaten her şeyi açığa çıkaracaktır. Öyle hocalarımız var ki buradaki farmakolojide kullanılacak 30'a yakın ve dünyada eşi benzeri olmayan bitkilerin çalışması yapılmakta hala.
Evet.
Florası ve faunası araştırılmakta.
Evet.
Bütün bu çalışmalar bitmeden ayrıca böyle hızla böyle bir konuya girmek çok yanlış diye düşünüyorum ve asla olmaması gerekir. Biz de zaten kendi adımıza 2863 sayılı yasanın bize verdiği görev doğrultusunda ve yetki doğrultusunda gerekenleri yapmak için çalışmalarımızı sürdürüyoruz zaten.
Evet, biz de çalışmaları gözlemliyoruz. Profesör Doktor Sayın Ülkü Altınoluk, çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ederim.
İyi çalışmalar diliyoruz size. Yurt gündeminden dikkat çeken gelişmeler.